Sibel Can'ın da dediği gibi bu dünyada kimse hükümdar değil, bezirgan değil. Gelin size kendini tanrısallaştırmaya çalışan Kral Antiochos'un hikayesini anlatayım. Annesi aracılığıyla Yunan, babası aracılığıyla Pers soyundan gelen Komagene Kralı birinci Antiochos, iktidarını kalıcı kılmak amacıyla bir strateji oluşturdu. Bu strateji kendini tanrısallaştırmaktı. Her iki kültürün de kutsal temsilcisi olarak bu kimliğini ölümsüzleştirmek için Nemrut Dağı'nın zirvesine Greco-Pers tarzında birkaç heykel yaptırdı. Yan yana dizilen heykellerin yanında birer aslan ve birer kartal heykeli bulunur. Aslan, krallığın yeryüzündeki hakimiyetini, kartal ise gökyüzündeki hakimiyetini simgeler. Soldan sağa doğru dizilen tanrılar Kral birinci Antiochos, ülkenin ana tanrıçası Komagene, baş tanrı Zeus, Apollon ve Herakles'tir. Ancak Antiochos'un en büyük gizemi zirvenin en üstüne yaptırdığı büyük tümülüstür. Bu mezar odasına bugüne kadar ulaşılmadı ve tümülüsün içinde ne olduğu hala bilinmiyor. Yine de biz sizlerle şu sözü unutmayalım. Barış Manço'nun da dediği gibi, unutma ki dünya fani.